Sağlık-Sen T V ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Gündemin öne çıkan haberleriyle sizlerle birlikteyiz. Sağlık-Sen ailesi her geçen gün büyümeye devam ediyor. Mart ayında dört bin yedi yüz seksen dokuz yeni üyeyi aileye dahil eden Sağlık-Sen gücünü perçinliyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, sağlık ve sosyal hizmet çalışanları için durmadan, yorulmadan çalışmaya, mücadele etmeye aralıksız devam edeceklerini belirterek gücümüze güç katan dört bin yedi yüz seksen dokuz yeni üyemize hoş geldiniz diyorum. Sağlık Sen'in kararlı yürüyüşüne omuz veren şube başkanlarımıza, şube yönetim kurulu üyelerimize, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, temsilcilerimize ve her bir yol arkadaşıma gönülden teşekkür ediyorum diye konuştu. Sağlık-Sen Ramazan ayında yardımlaşma ve dayanışmayı geliştirmek, zimem geleneğini yaygınlaştırmak amacıyla Dayanışma Vakti projesini başlattı. Proje kapsamında Ramazan ayı boyunca ihtiyaç önceliğine göre üyelere eğitim ve sosyal yardım desteği sağlanıyor. Projenin tüm Türkiye'de etkin biçimde uygulandığını söyleyen Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan, sendika olarak biz de kadim bir geleneğimiz olan zimem defteri kapatma, yani veresiye defteri kapatma geleneğinden esinlenerek vefa borcumuzu ödemeye çalışıyoruz. Ramazan ayı boyunca devam eden projemizde belirlenen kriterlere uyan üyelerimize eğitim ve sosyal yardım desteği sağlıyoruz dedi. Değerli izleyenler, Sağlık-Sen'in sözleşmeli olarak görev yaparken yedi bin dört yüz otuz üç sayılı kanunla kadroya geçen çalışanlardan K P S S iki bin yirmi dört'e beş tercih sonuçlarıyla Sağlık Bakanlığı pozisyonlarına yerleşenlerin atamalarının yapılmasına yönelik talebi karşılık buldu. Sağlık-Sen'in mücadelesiyle gündeme taşınan bu sorun Cumhurbaşkanlığı görüş yazısıyla çözüme kavuştu. Cumhurbaşkanlığı kurum ve kuruluşlara gönderdiği görüş yazısında sözleşmeliden kadroya geçen kişilerin yeniden sözleşmeli personel pozisyonu kazanması halinde bekleme süresine tabi olmadıklarını bildirdi. Konuyla ilgili bilgi vermek üzere Sağlık-Sen Gençlik Kolları Başkanı Emrah Göztepe şimdi yayınımızda. Kıymetli Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aziz Hocam. İyi, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Başkanım, bu süreçte gerçekten çok fazla efor sarf ettiniz, e, emek verdiniz. Bu süreci genel olarak sizden dinlemek istiyoruz. Neler yaptık?
Sağlık-Sen olarak süreçle alakalı başından ve sonuna kadar bütün, bütün konuya hakimlik.
Bizim süreçle alakalı tercih kılavuzunda, yani iki bin yirmi dörde beş e, Sağlık Bakanlığı sözleşmeli personel alımında Ö S Y M'nin hazırladığı kılavuzda yetmiş dört otuz üç sayılı e, kanuna istinaden kadroya geçen arkadaşların tercih veremez gibi bir husus olmadığından dolayı arkadaşlarımız tercih yapmışlardı. Ve süreçle alakalı kardeşlerimiz atandılar, arkadaşlarımız atandılar. Ama Sağlık Bakanlığı'yla yaptığımız süreçte görüşmeler neticesinde bu kardeşlerimizin bir yıl süresi dolmadığı için kadrolu şekilde atamalarının zimmete düşmeyeceğini öğrendik. Bununla alakalı hemen aksiyon alıp gerek Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerekse de Sağlık Bakanlığı üst yöneticileriyle istişareler ederek kişileri muhataplarıyla doğrudan genel merkez yöneticilerini ziyaret ederek e, netice almaya uğraştık. Bununla alakalı gerek X'te tweetler atarak yetmiş dört otuz üç zimmet bekliyor hashtagleriyle de elli bini aşkın e, birçok tweet attık ve attırdık kardeşlerimizle beraber. Bunda gençlik kollarımızın ve genel merkez hesaplarımızın çok çok büyük katkısı oldu. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Ve süreçte külliyedeki aksiyon aldığımız görüşmeler e, netice buldu ve e, külliyenin yazdığı görüş yazısıyla birlikte Sağlık Bakanlığı'na yazılan görüşle alakalı, görüş bilgisiyle alakalı netice alındı ve e, Sağlık Bakanlığı bununla alakalı yetmiş dört otuz üç sayılı kanunla kadroya geçen kardeşlerimizin zimmete düşeceğini söyledi. Bununla alakalı biz gerek külliyedeki yöneticilerimize, gerek Sağlık Bakanlığı'ndaki yöneticilerimize çok teşekkür ediyoruz. Çünkü burada bir mağduriyet oluşacaktı. Sağlık Sen'in bu konuyu başından sonuna kadar takip etmesi, sürece müdahil olması ve süreçle alakalı da yine Sağlık-Sen olarak bu noktada yine neticeye gene bizler netice aldık. Biz dediğimiz gibi biz süreçle alakalı yetmiş dört otuz üç ile alakalı her zaman kardeşlerimizin yanında olduk. Yanında olmaya da devam ediyoruz. Gene zimmete düşmeler noktasında da gene WhatsApp gruplarından, gruplarımızdan da gene konunun takipçisi olmaya da devam edeceğiz.
Kıymetli başkanım, hem emeklerinizden dolayı hem de bu güzel bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz sizlere.
Bizler teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, iyi günler dileriz. Değerli izleyenler, Sağlık-Sen olarak K P S S iki bin yirmi dörde beş tercih sonucuyla Sağlık Bakanlığı pozisyonlarına yerleşenlere bizler de hayırlı olsun diyoruz. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi dört Mart ayı tüketici fiyat endeksini açıkladı. Buna göre Mart ayı enflasyonu yıllık olarak yüzde altmış sekiz nokta elli oldu. Enflasyon aylık olaraksa yüzde üç nokta on altı olarak gerçekleşti.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarına ilişkin sosyal medya üzerinden açıklama yaptı. Şimşek, aylık enflasyon öngörümüz doğrultusunda Mart ayında geriledi. Para politikasındaki ilave sıkılaşma talepteki dengelemeye önemli katkı sağlarken dış finansman imkanlarının daha da artması makro finansal istikrarı güçlendirecektir dedi. Birinci önceliklerinin fiyat istikrarı olduğunu kaydeden Şimşek, hedefe ulaşana kadar ne gerekiyorsa yapacaklarını söyledi. Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan, Genel Başkan Yardımcıları İdris Baykan ve Mustafa Irgatoğlu'yla Sağlık Hizmetleri Genel Müdürü Profesör Doktor İhsan Ateş'i ziyaret etti. Gündeme dair değerlendirmelerin yapıldığı ziyarette sağlık profesyonellerinin talepleri iletildi. Değerli izleyenler, hepinizin malumudur ki Ramazan-ı Şerif'in artık sonuna geliyoruz. Bugün de bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi. Bizler de Sağlık-Sen olarak hepinizin Kadir Gecesi'ni kutlarız. Ve bu haberimizle birlikte bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.